on birinci sınıf coğrafya dersi ikinci dönem birinci yazılı soruları. Soru bir. Çiçek yağı üreten bir fabrika kurmak isteyen bir girişimcinin aşağıdaki yerlerden hangisinde bu fabrikayı kurması daha karlı olacaktır? A. Manisa, B. İzmir, C. Denizli, D. Bursa, E. Edirne. Soru iki. Türkiye'de görülen iklim ve bitki örtüsü ile yapılan hayvancılık faaliyetleri arasında sıkı bir ilişki vardır. Aşağıdakilerden hangisinin bu genellemeye uyduğu söylenemez? A. Küçükbaş hayvancılık, B. Arıcılık, C. İpek böcekçiliği, D. Kümes hayvancılığı, E. Büyükbaş hayvancılık. Soru üç. Modern tavuk çiftliklerinin genellikle büyük şehirlerin yakınlarında kurulmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Nüfusun kalabalık olduğu tüketim alanlarına yakın olması. B. Şehirlere yakın mesafeli çiftlik kurmaya elverişli arazilerin var olması. C. Su kaynaklarına yakın olması. D. Yer şekillerinin elverişli olması. E. Nakliye masraflarının azaltılması. Soru dört. Çayın hasat edildikten hemen sonra işlenmesi zorunluluğu, çay fabrikalarının üretim alanlarının yakınında kurulmasını zorunlu hale getirmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun başlıca nedeni olmuştur? Maliyeti düşürmek, B. Ulaşım masraflarını azaltmak, C. Çay yapraklarının oksijenle temas edip oksitlenerek çabuk bozulmasını engellemek, D. Daha çok kar elde etmek, E. Üretimde genç nüfustan yararlanmak. Soru beş. Ülkemizdeki muz üretiminin geçmiş yıllara göre azalma göstermesinin başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Akdeniz kıyı kuşağında yazlık konutların giderek yaygınlaşması. B. Muz alanlarının turistik tesislere dönüştürülmesi. C. Üretiminin çok masraflı olması. D. İthal muzun ucuz olmasının yerli muzun rekabet gücünü azaltması. E. Muz üretiminin çok emek istemesi. Yukarıdaki ürünlerden hangisi veya hangilerinin en fazla üretimi Akdeniz bölgesinde yapılmaktadır? İncir, muz, zeytin, turunçgil. A. Yalnız iki, B. iki ve dört, C. Yalnız dört, D. bir ve iki, E. iki ve üç.
Soru yedi. Dünyada en fazla üretimi Güneydoğu Asya'da yapılır. Anavatanı Muson Asyası'dır. Bitkisinin kabuklu haline çeltik, yetiştirildiği alana çeltik tarlası veya çeltiklik denir. Akarsu boylarında, vadi tabanlarında yetiştirilen bir üründür. Yukarıda özellikleri sıralanan ürünün üretimi aşağıdaki yerlerin hangisinde yaygınlık göstermez? A. İzmir, B. Samsun, C. Çorum, D. Edirne, E. Çankırı. Soru sekiz. İpek böcekleri dut yapraklarıyla beslenir ve ipek salgılayarak koza oluşturur. Kozalardan elde edilen ipek, dokuma sanayisi için önemli bir ham maddedir. Aşağıdaki illerin hangisinde ipek böcekçiliğinin yaygın olarak yapıldığı söylenemez? A. Trabzon, B. Bursa, C. Bilecik, D. Balıkesir, E. Elazığ. Soru dokuz. İklim özellikleri göz önüne alındığında Amik Ovası'nda yetişen bir ürünün aşağıdaki ovaların hangisinde yaygın olarak yetişmesi beklenmez? A. Küçük Menderes, B. Gediz, C. Çarşamba, D. Bakırçay. Soru on. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerinde işaretli alanların hangi ikisinde benzer tarım ürünlerinin yetiştiği söylenebilir? A. bir ve üç, B. bir ve dört, C. üç ve beş, D. iki ve beş, E. dört ve beş. Soru on bir. Türkiye'de tarımda görülen gelişmelerden hangisinin sulanabilen alanların genişletilmesine bağlı olduğu söylenemez? A. Tahıl ekim alanının artması, B. Ürün miktarının artması, C. Nadasa ayrılan toprakların azalması, D. Topraktan yılda birden fazla ürün alınması, E. Sebze üretiminin yaygınlaşması. Soru on iki. Ege'de yağlık, Marmara'da sofralık zeytin üretiminin daha yaygın olmasının başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Ege'de yağ üretiminin getirisinin yüksek olması. B. Marmara halkının yaygın olarak sofralık zeytin tüketmesi. C. Marmara'da enlem etkisiyle sıcaklık ortalamalarının Ege'den daha düşük olması ve nem oranının yüksek olması. D. Ağaç türlerinin farklı olması. E. Birim alandan alınan ürün miktarının farklılık göstermesi.
Soru on üç. Aşağıdaki grafikte yıllara göre ülkemizde bulunan koyun ve keçi sayıları verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Keçi sayısı her zaman koyun sayısının altındadır. B. iki bin yılında koyun sayısı keçi sayısının dört katı kadardır. C. bin dokuz yüz elli yılında koyun ve keçi sayıları bir önceki yıla göre artış göstermiştir. D. bin dokuz yüz elli yılındaki keçi sayısı bin dokuz yüz otuz beş yılındaki koyun sayısından fazladır. E. bin dokuz yüz doksan yılında en fazla gelir koyun etinden elde edilmiştir. Soru on dört. Türkiye dünya balıkçılık sektöründe ileri durumda olan Japonya, Norveç, İzlanda, A B D, Kanada gibi ülkelerin çok gerisinde kalmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de balıkçılığın gelişmesini engelleyen etmenler arasında yer almaz? A. Halkın balık tüketiminin giderek artması. B. Balıkçılığın kıyı balıkçılığı şeklinde yapılması. C. Balıkçılık ile ilgili yapılan araştırmaların yetersizliği. D. Balıkların üreme döneminde avlanması. E. Pazarlama, paketleme ve nakliye koşullarının yeterince gelişmemiş olması. Soru on beş. Şifalı bir bal olan anzer balının ekonomik getirisi de oldukça yüksektir. Aşağıdaki arıcılık faaliyetlerinin yapıldığı yerlerin hangisinde anzer balı üretimi yapılmaktadır? A. Rize, B. Bolu, C. Kars, D. Muğla, E. Bitlis. Soru on altı. Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisi Türkiye'nin karasal iklim bölgelerinin ekonomisinde daha büyük bir paya sahiptir? A. Turunçgil, B. Buğday, C. Çay, D. Muz, E. Tütün. Aşağıdaki ürün çiftlerinden hangisinin aynı iklim bölgesinde doğal olarak yetişmesi beklenmez? A. Soya fasulyesi yer fıstığı, B. Susam üzüm, C. Tütün zeytin, D. Fındık Antep fıstığı, E. Elma ceviz. Soru on sekiz. Aşağıda bazı ürünler en çok yetiştirildiği bölge ile birlikte verilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi doğrudur?
A. Pamuk Akdeniz bölgesi, B. Yeşil mercimek Doğu Anadolu bölgesi, C. Tütün Ege bölgesi, D. Nohut Marmara bölgesi, E. Kırmızı mercimek İç Anadolu bölgesi. Soru on dokuz. Ülkemizde küçükbaş hayvancılığın yaygın olarak görüldüğü yerlerin doğal bitki örtüsü aşağıdakilerden hangisidir? A. Maki, B. Bozkır, C. Orman, D. Çalı, E. Tundra. Soru yirmi. Türkiye'de çeşitli koyun türleri beslenmektedir. Aşağıdaki koyun türlerinden hangisi Ege ve Marmara'da yaygın olarak yetiştirilen koyun türleri arasında yer almaz? A. Kıvırcık, B. Karaman, C. Merinos, D. Sakız, E. Dağlıç. Soru yirmi bir. Sıcak iklimleri yaz kuraklığını sever. Yumuşak alüvyal topraklarda yetişir. Üretiminde Osmaniye ilk sırada yer alır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda özellikleri sıralanan tarım ürününü işaret eder? A. Antep fıstığı, B. Yer fıstığı, C. Badem, D. Fındık, E. Ceviz. Soru yirmi iki. Aşağıdaki ürünler en çok üretildiği yerle birlikte eşleştirilmiştir. Bu eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? A. Yer fıstığı Gaziantep, B. Zeytin Balıkesir, C. Kayısı Malatya, D. Arpa Konya, E. Elma Amasya. Soru yirmi üç. Biranın ham maddesidir. Üretiminde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri başı çeker. Hayvan yemi olarak da kullanılır. Yukarıda özellikleri sıralanan tahıl ürünü aşağıdakilerden hangisidir? A. Yulaf, B. Arpa, C. Çavdar, D. Buğday, E. Pirinç. Soru yirmi dört. Yukarıdaki tabloda Türkiye'deki buğdayın yıllara göre üretim miktarı verilmiştir. Üretim miktarının düzenli olarak artış göstermesine rağmen ihracattaki payının önemli bir artış göstermemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Ekonomik krizlerin etkisi. B. Dış ülkelerin bu ürüne talep duymaması. C. Nakliye güçlükleri. D. Nüfusun artmasına bağlı olarak iç tüketimin artış göstermesi. E. İşlenmesinin güç olması.
Soru yirmi beş. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin doğusundaki tarımsal faaliyetlerin hayvancılık faaliyetlerinin gerisinde kalmasına neden olarak gösterilemez? A. Yükseltinin fazla olması. B. Tarım yapılacak düz alanların az olması. C. Çiftçi sayısının yetersiz olması. D. Karasal iklimin etkisi. E. Kış mevsiminin uzun sürmesi. Soru yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde arıcılığın önemli bir sektör olmasını sağlayan nedenler arasında sayılamaz? A. Ülkemizin doğal bitki örtüsü bakımından zengin olması. B. Arıların beslenme kaynağı olan çiçekli bitkilerin ve çam ağaçlarının var olması. C. Arı ürünlerine olan talebin fazla olması. D. Yatırım giderlerinin az olması. E. Arıların tozlaşmayı sağlayarak meyve oluşumunu gerçekleştirmede önemli rol oynamaları. Soru yirmi yedi. Yukarıdaki hayvancılık türlerinden hangisi ile bulunduğu yerin bitki örtüsü arasında doğrudan bir ilişki olduğu söylenemez? A. Yalnız bir, B. bir ve üç, C. üç ve dört, D. Yalnız üç, E. Yalnız beş. Soru yirmi sekiz. Türkiye'deki tarım ürünlerinden hangisinin yoğun olarak yetiştirildiği bir bölgede küçükbaş hayvancılığın da yoğun olarak yapıldığı söylenemez? A. Çay, B. Buğday, C. Arpa, D. Şeker pancarı, E. Yulaf. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde hayvancılığı geliştirmek için alınacak önlemler arasında yer almaz? A. Ahır hayvancılığını yaygınlaştırmak. B. Hayvanların sağlık kontrollerini yaptırmak. C. Hayvan soylarının ıslahını yapmak. D. Yem kullanımını artırmak. E. İthal et alımını artırmak. Soru otuz. Aşağıdaki tarım ürünleri ve yetiştiği yerler arasında yapılan eşleştirmelerden hangisi doğru olarak verilmiştir? A. Artvin tütün, B. Söke fındık, C. Manisa üzüm, D. Giresun pamuk, E. Siirt yer fıstığı.
Soru otuz bir. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde hayvancılığı geliştirmek ve hayvansal verimi artırmak için alınacak önlemler arasında yer almaz? A. Hayvan hastalıklarıyla mücadele etmek. B. Mera hayvancılığı yerine besi ve ahır hayvancılığını yaygınlaştırmak. C. Erken hayvan kesimlerini yaygınlaştırmak. D. Pazarlama olanaklarını geliştirmek. E. Doğal ve yapay yem üretimini arttırmak. Soru otuz iki. Pamuk yetişme döneminde yağış ve nem, olgunlaşma ve hasat döneminde yüksek sıcaklık ve kuraklık ister. Buna göre haritadaki taralı alanların hangisinde pamuk yetiştiği söylenemez? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Soru otuz üç. Yukarıda Türkiye haritası üzerinde numaralandırılmış alanların hangisinde kıl keçisi üretiminin yapıldığı söylenebilir? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Soru otuz dört. Yukarıdaki Türkiye haritası üzerindeki işaretli alanların hangisinde koyun yetiştiriciliğinin yaygın olarak yapıldığı söylenemez? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Soru otuz beş. Aşağıdakilerden hangisi Akdeniz iklimine özgü turunçgil üretiminin Karadeniz ikliminin görüldüğü Rize'de de yapılabilmesine benzerlik gösterir? A. Aydın'da incir yetiştirilmesi. B. Yusufeli'nde zeytin yetiştirilmesi. C. Manisa'da üzüm yetiştirilmesi. D. Çarşamba Ovası'nda tütün yetiştirilmesi. E. Adana'da pamuk yetiştirilmesi. Soru otuz altı. Aşağıdaki sütun grafiğinde ülkemizdeki yıllara göre yaş koza üretim miktarları verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? A. En fazla üretim bin dokuz yüz kırk yılında üç yüz on dört tondur. B. Üretim miktarında yıllara göre dalgalanma görülür. C. bin dokuz yüz doksan yılı hariç üretim miktarları bin dokuz yüz kırktan iki bin sekiz yılına kadar giderek düşüş göstermiştir. D. bin dokuz yüz doksan beş yılında üretim miktarı iki bin sekiz yılındaki üretim miktarından fazladır. E. bin dokuz yüz doksan yılındaki üretim miktarı bin dokuz yüz seksen yılındaki üretim miktarından dört yüz altmış üç ton daha azdır.